tuttu ki boş alanları dört kat
Bu hangi oyun lan? Ne güzelmiş.
arttırdılar. Ancak buna rağmen tuval tamamen dolmuştu. Yani siz düşünün, r/place'e o kadar fazla ilgi vardı ki neredeyse her ülkenin gündemine oturmuştu. Hatta haberlere bile çıkmıştı. r/place bittikten sonra bile insanlar hikayelerini anlatmaya başladılar.
BattleBit.
Neler oldu, neler bitti, neler yaşandı diye yarım saatlik hikayeler çıktı.
Bot mu lan bunlar? Dur ya, adam bir şey anlatıyor. Bir saniye.
Eğlenceli ve güzel günlerdi. Fakat Reddit bu sene maalesef ki birazcık abarttı.
Tukan abi Eightborn tekstil için sayfamızda bir çekiliş yaptık. Oğlum benim ürünümle var. Niye çekiliş yapıyorsun? Problem olur mu? Ne yapıyorsun? Parasını ödüyorsan bana ne ama.
Ve büyük ihtimalle bu hamleden sonra r/place'in artık
<laughs> Bana ne amına.
sonu gelebilir. Reddit artık dört
Farz et ki çekilişi yaptın. Kazanı da açıkladım. Ben de sana ürünü yollamadım. Ne yapacaksın? Bana mı bok atacaksın orada? <laughs> Önce ürün bir eline geçsin be oğlum.
sene arayla bunu yapmak yerine muhtemelen her sene yapmaya karar verdi ve dün yani yirmi Temmuz tarihinde r/place'i kimseye haber vermeden tekrar açtılar. Bu sefer insanların hazırlanmak için zamanları yoktu ve Reddit kullanıcıları r/place'in tekrardan açılmasını istemiyordu. Çünkü bunun r/place'in son olacağını ve Reddit'in yaptığı hataları örtbas etmek için bunu yaptığını söylüyorlardı.
Doğru. He, r/place'in son.
Peki Reddit'in yaptığı hata neydi? Dürüst olmak gerekirse ben Reddit kullanmıyorum.
Neydi?
Ancak r/place'te bile bu sorunu çizmiş
Ha bu işte Faxpez.
şu anda. Spez adında Reddit'in bir C E O'su varmış ve söylenenlere göre bu C E O uygulamanın tam anlamıyla içinden geçmiş.
Vay şerefsiz.
Öncelikle üçüncü parti yazılımları haraca bağlamış ki normalde bunların ücretsiz olması gerekir.
<laughs> Haraca bağlamış, çok iyi laf değil mi ya?
Daha sonrasında kullanıcıların hoşuna gitmeyeceği
Abi emir ver yok edelim. Emirlerini bekliyoruz. Sadece tek kelime söyleme yeterli abi, yok edelim. Muhammed. İşte aradığım ruh bu. <laughs> Ya canınızı yerim ya. Hani bir de kızamıyorum çünkü hepimizde o ruh vardı ya. Ama yok etme üzerine değildi kardeşim.
bir sürü işe imza atmış. Bu yüzden de şu anda r/place'e girip baktığınızda mesela her yerde Fuck Spez yazdığını görüyorsunuz. Hatta burada bile Almanca bir şekilde yazıyor. Yani çevirecek olursam eğer Spez bir kötü bir annenin çocuğu yazıyor.
Orospu çocuğu demiş arkadaşlar.
Tam olarak söylemeyeyim, siz anladınız. Geçen sene mesela tüm yapıların içine gizli bir şekilde Among Us karakterleri çizerlerdi ve bunları bulmak gayet eğlenceliydi. Ancak bu sene maalesef ki r/place hiçbir şekilde eğlenceli olmadığı
<laughs> Zar konuştum kusura bakma.
için tamamen
Öyle yazıyor değil mi? Almanca bilenler var mı? <laughs> Ben bilmiyorum. Ben de bir tek Wo wohnst du? Ich bin Tukan. Ich bin sechzehn Jahre alt. O da on altı yaşından kalmıştır. Bunlar bu kadar. Hep zaten bu üçün dışına çıkmıyor. Bir de Fike sandviçen mi ne bir şey diyorum o kadar. Ee, Wie alt bist du? Ich bin, ich, ich bin Tukan. Başka ne vardı? Bir sürü şey biliyordum, unutmuşum ya. Oh Scheiße. Onu geç. O Scheiße falan kolay. Evet. Ha öyle yazıyormuş, tamam.
Yönetimi protesto etmek amacıyla kullanılıyor. Şu
Sandviç mi? Ya ne bileyim, onu bana kuzenim öğretmişti. Fiken sandviçen bir şey demişti. Türkçe meali böyle seni ekmek arası yerim bir şeydi yani. Onu bilmiyorum. Bana öğretmişlerdi çocukken, habire öyle geziyordum ben.
anda r P S güncel olarak böyle görünüyor ve size yemin ediyorum on beş dakikadır tek bir piksel bile oynamadı. Neredeyse her yere fuck Spez yazıyorlar ve çoğu yer anladığım kadarıyla bot kullanıyor. Mesela Osu yüzde
Bot dediği şey mi o? Script mi? Yoksa otomatik basma sistemi mi?
yüz bot kullanıyor. Burada en ufak bir pikseli değiştirdiğiniz zaman beş saniye sonra o pikseli tekrardan değiştiriyorlar. Yani bunların bence bot olmama ihtimali yok. E herkesin
Oto basma. Oo. Bu r/place bozmuş Johnny.
beş dakikada bir sadece bir piksel kullanma hakkı da olduğu için bu elbette etkinliği bir hayli can sıkıcı hale getiriyor. Yani bu seneki r/place etkinliği tam anlamıyla bir hayal kırıklığı. Üzgünüm Porçay, üzgünüm Elraenn. Sanırım bu sene r Place'te vatanı savunamayacağız. Ha,
<laughs> Kardeşim benim.
kırıklığı. Üzgünüm Porçay'mışız tabii ki burada duruyor. Ancak ben geçen sene yaşadığımız o eğlenceli dakikaları bu sene yaşayabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü insanlar R P S'i
Abi aklın yolu bir ya. Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Demek ki bu yani hani. Hani ben diyorum acaba ben mi o yükün altında çok yorulduğum için psikolojik olarak mı acaba etkileniyorum diyorum. Herkes aynı şeyi söylüyor ya.
hem yeterince özlemediler. Bu sonuç olarak sürekli olarak yapılabilecek bir etkinlik değil. Sürekli yapılırsa bir anlamı kalmaz. Sonuç olarak
Hayır hayır herkes bunu düşünüyor dediğim. Tabii ki de hayır r/place r/place diyenleriniz var canım, onu görüyorum zaten de. Genel e, böyle düşünüyor. Hani bir, çok çoğunluk böyle düşünüyor diyeyim.
herkes beş dakikada bir sadece bir
O da tamamen şunun etkisi işte, geçen seneki gibi olacak diye düşündüğün için onun olmasını istiyorsun. Aynı hisleri yaşamak istiyorsun. Aynı etkinliğin içinde olmak istiyorsun. Bir şeye katkı sağlamak istiyorsun. O ortamda bulunmak istiyorsun. Çünkü tek referansın bir önceki. Ama ne olacak biliyor musun? Bir öncekini yaşayamadığın için bir noktada şey demeye başlayacaksın. Ya olmuyor gibi ya. Abi eskisi gibi olmadı. Abi öncekini aratmadı. Buna döneceksin zaten. Adım gibi eminim bak kaç yıldır burada bu işi yapıyorum. İkinci film sendromu. Dün bunu hatta konuştuk şeyde.
piksel koyabiliyor. Hem de Reddit'in bu etkinliği tekrardan geri getirme amacı öyle eğlence olsun, gırgır şamata olsun değil. Tek bir amaçları var, o da yaptıkları hataları telafi etmeye çalışmak. Ancak yaptığınız hataları bu şekilde telafi edemezsiniz elbette. Bu yüzden de r/place bu sene muhtemelen hayal kırıklığı olacak. Belki yayıncılar geçen sene olduğu gibi birleşip bir şeyler yapma kararı alırlarsa işte o zaman belki bir şeyler olabilir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ha, ben de video bitti. Ne oluyor? Uçaktan kim atladı ya? Ali Biçim uçaktan mı atlamış? Ulan şunu bir yapamadım ya. Dur lan sonuna gitmeyeyim, belki izleyecekler vardır şimdi. <laughs> Direkt sonuna git.
Çocuklarınızı bu adamdan uzak tutun mu? Beni koymuş. Ha, ünlem varmış. Oğlum çok korktum lan. Ha, bu şey değil mi? Ee, haberlerde bir ara çıkıyordu Twitch'ten çocuklarınızı uzak tutun bilmem ne muhabbeti. Kalbime indi biliyor musun? Küfür muhabbetiymiş. Allah'ım ya çok korktum, bir de kapağı koymuş. <laughs> Dedim ulan ne yaptık? <laughs> Yine ne yaptım dedim ya.